Her gecenin bir sabahı olmalı diyorum. Mutlaka olmalı.
Ya hadi inin, geç kalacaksınız hadi.
İnmiyoruz, hiçbir şey olmaz.
<laughs> Aha alacağım.
Çıkışta alacaksın bizi değil mi?
Alo hocam, gelmiyor musunuz?
Aa oğlum biraz geç kaldım. Aa, gelirim on dakikaya kadar orada olurum. Siz başladınız mı? Toparlandınız mı?
Toplandık, hazırız hocam.
İyi tamam, siz ısınmaya başlayın, ben geliyorum.
Tamam hocam.
Hala oturuyorlar. Hadi, hadi.
Ya tamam.
Tamam gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz babacığım.
Hadi babacığım. Kusura bakmayın çocuklar. Çok trafik vardı, geç kaldım.
Üzülme, iyileşecek. Dokunma bana. Eğer ona bir şey olursa seni asla affetmem. Zeynep. Zaten her şey senin yüzünden oldu. Her şey senin iyiliğin için Zeynep. Şimdi sırası değil Zeynep. Zamanı gelince Zeynep.
Zeynep.
Zamanı geldi. Gördün mü? Mutlu musun?
Zeynep.
Bakmayın bana öyle. Sizin de bildiğinizi biliyorum. Hayal değil işte bu sefer, gerçek. Fotoğrafta değil. Etiyle, kanıyla içeride yatıyor. O benim.
Zeynep. Zeynep bir bekler misin?
Gelme Kerem. Gelme, hatta git buradan, tamam mı? İstemiyorum, git.
Zeynep, biraz konuşmak ister misin? Bak, ne kadar kızgın olduğunu biliyorum.
Bilemez.
Doğru. Haklısın. Ben duyduğumda bile çok şaşırdım. Yani sen kim bilir?
Sen bilmiyor muydun?
Hayır. Yani Cihan Hoca seni arıyordu, benden yardım istedi. O zaman öğrendim. Yani bilseydim tabii ki de sana söylerdim.
Söyler miydin gerçekten?
Tabii ki de söylerdim. Yani senin aradığın adamı, babanı, bu kadar merak ettiğin insanı öğrenip sana nasıl söylemem? Ha? Nasıl yürüyüp giderim? Sonra senin yüzüne nasıl bakarım Zeynep?
Bir C D yapmıştım ben. Sen bilmiyorsun tabii. Tayfun abinin babam olduğunu sandığım zamanlar. Hani Kerem beni babama götürecekti.
Evet.
Kendimi videoya çektim. Böyle küçüklük fotoğraflarımı falan çektim. Bu kadar zamanda neler kaçırdığını görsün istedim. Orada demiştim ki ilk söylediğim şey anne. İkincisi anne babam nerede? Buradaymış Barış. Yanı başımdaymış. Bunca zamandır birlikte vakit geçirmişiz. Antrenman yapıyoruz. Melis'le onunla yemeğe çıkıyoruz. Bize geliyor, gidiyor. O kadar saçma ki. Yani şu an şu durumda olmam o kadar saçma ki.
Ben hep anne dedim bugüne kadar. Anneciğim neredesin? Anne nasılsın? Günaydın anneciğim. Seni seviyorum anne. Ben bir kere bile baba diyemedim. Günaydın babacığım diyemedim. Baba diye nasıl seslenilir onu bile bilmiyorum. Kulağıma o kadar yabancı geliyor ki çünkü bilmiyorum. Barış'a ben bundan sonra da diyemezsem? Ya onu kaybedersem?
Zeynep, beni dinle. Anladın mı? Bak, Cihan Hoca'yı kaybetmeyeceksin, anladın mı? O güçlü bir adam. Bununla başa çıkabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.